Merhaba arkadaşlar. BİM'deyiz. Burada da hem bebekler için <laughs> hem de reborn bebekler için oyuncaklar var. Şöyle çocuk oyuncakları, arabalar. Uğur böcekleri, bunlar da araba. Şöyle bir ponili bebek var. Makyaj seti. Bunların fiyatları çok fazlaymış. At bebekte 129. Şöyle bir çay seti var. Mini mutfak. <laughs> Harry Potter. <laughs> Başka oyun hamurları var. Arabalar. Yine Barbie köpekli. Fiyatı yazmıyormuş. Puzzle'lar var. Şu da çok tatlı. Space defteri. Gerçekten güzelmiş. Ben zaten böyle uzaylı astronotlu şeyleri çok seviyorum. Bir günde bir teleskop <laughs> almak istiyorum. Eğer mümkün olursa. Görüşmek üzere.